Sevgili dostlarım, The Crew 2'ye tekrardan hoş geldiniz. Bu bölümde The Crew 2'de geçtiğimiz haftalarda gelen 7 eşit legendary parçalarla ve elimde olan 7 eşit legendary parçalar daha vardı. Pardon, legendary miydi yoksa onları ben kendim mi toplamıştım? Legendary olması lazım. Evet, 7 eşit bir legendary daha parçalar var. Bu ikisini test edeceğim ve hangisinde nitro daha etkili ve hangi mesafede daha çok hıza ulaştırabiliyor nitroyla, bunları göstereceğim arkadaşlar. Evet, The Crew 2'de helikopteri bilmeyen arkadaşlar varsa bakın, helikopteri de alabiliyoruz görevler yaptıktan sonra helikopterle de eğlenebiliyoruz. Ve oyunda çeşitlilik biliyorsunuz. Had safhada botlar, motorlar, rally crosslar, rally arabalar, o bu baya bir şeyler var. Şimdi bir rally oyuncusu buraya gelerek rally arabasını kullandığında tabii ki de o fizikler, dinamikler hoşuna gitmeyecektir ama bu kişiye ben şunu derim. Oyuna önyargılı yaklaşıp direkt rafa kaldıracaksın. Bu hiç senin faydan olmayacak. Oyunu gerçekten silip atmak konusunda yazık etmiş olacaksın. Yani oyunun tadına varmadan önyargıyla oyunu rafa kaldıracaksın. Ve yine aynı şekilde sadece araba seslerine, düz araba kullanmaya, ben şu arabayı alacağım sadece şurada işte yanlayacağım, yolda gideceğim diyorsan bu oyun sana göre değil, eğlencesine varamazsın. Eğlencesine varmak için en az 2-3 ay bu oyunu oynayacaksın. Parçalarını ve birçok şeyi geliştireceksin. O geliştirdikten sonra oyundaki çeşitlilik sadece yarış sınıfında arabalarını geliştirirsen sadece yarış sınıfıyla uğraşır kalırsın. Ve uçak sınıfını, bot sınıfını, motor sınıfını veya diğer rally sınıflarında geliştirmen lazım ki şuraya Live Summit'e girdiğinde haftalık ödülleri alarak oyunun eğlencesini, keyfini yakalayasın. Sıralamaya girerek gibi gibi. Motor parts olsun. Sonrasında mesela buraya girmişken buradan bahsedelim. Hemen bakalım arkadaşlarımızdan kimler ne yapmış, nasıl sıralamalara girmişler. Of, Şükrü çoktan yapmış bile. Onun peşine Rami Maun'u 24 hele pardon arkadaşlarımız yapmış gördüğünüz gibi. Her geçen gün oynayan kişi sayısı artıyor. Birçok arkadaşımızı daha henüz görmüyorum burada, yapmamışlar. Ben daha hiç yapmamışım gördüğünüz gibi. Beni vectorace 85 olarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Nickim vectorace 85'tir. Ekleyebilirsiniz ve haftalık sıralamaya siz de girebilirsiniz. Ve dünya sıralaması da var biliyorsunuz. Bir önceki rankım yani 7 eşit bir hafta önceki ödüllerimizde Platum'da 7 eşit parça vardı. Onu aldım. Rankım 495 miydi neydi? 494 müydü neydi? Oraya kadar yükselmiştik. Tamam, buradan çıkıyorum. Şimdi ne yapacağız? Neden bahsedecektim? Parçaları test edeceğim.
Arkadaşlar parçaları test edeceğim. Hadi bakalım. Buradan üstten tamamen ayrılalım. Şimdi gidip o parçaları bir test edelim. Helikopter, helikopter. İnebilir misin aşağı dostum? Evet. Frene basınca helikopter iniyor. Gaza basınca kalkıyormuş. Güzelmiş. Buradan motorumuza veya arabamıza geçelim. Ve şimdi bir motor yarışı oyuncusu motor cipiyle gelip burada bu motoru eleştirebilecek ama bu oyunda motor kullanmaktan keyif aldığımı ben hiçbir oyunda almadım arkadaşlar. Gerçekten çok keyif alıyorum motor kullanırken. Bir başka bir motor cipi olsun veya rally Ride 4 olsun. Oradaki motor kullanmak yani diyeceksin ki çok daha gerçekçi ama ben orada motoru ne kadar gerçek kullanabiliyorum ya? Gerçek hayatta aynısı mı kullanıyorum? Gerçekçi derken of Mustang sen neydin oğlum ya? Ya sadece öyle ona takılmayın. Ben de bu oyunu ilk zamanlar oynadığımda çok gömmüştüm, çok eleştirmiştim ama üzerinden 2-3 ay geçtikten sonra ve eğlenceyi yakaladıktan sonra özellikle Live Summit olayına da daldıktan sonra oyun baktım ki dönemin en iyi arcade oyunu, hem çeşitliyle hem eğlencesiyle hem şuraya gelen bakın arkadaşlar aldığım ödüllerle mesela Customization kısmına giriyorum. Hemen buradan da sonra zaten şeylere geçeceğim test yapmaya. Bakın ya şuraya gelen ödüllere bak. Tire smoke'lar. Motor için daha az çıktı. Parçalar falan birkaç şey çıkmadı. Bakın neonlar. Abi her geçen gün bunları arttırıyorum. Arttırdıkça da çok daha güzel oluyor. Biz kornaya bak mesela. Pardon. <laughs> Değişik korna sesleri. Bak bak. Abi her gelen bu yenilikler çok hoş ya. Hangi arcade oyunda bunlardan var ya? Bu kadar harika değil mi ya? Bir Need for Speed'e bak da sen buradaki çeşitliliğe bak ya. Yapma gözünü seveyim. Modifiyesi belki de tampon kısmı anlamında bir Need for Speed değil ama çeşitlilik anlamında Need for Speed'in üzerinde oyun. Bence kat kat üzerinde bir arcade oyunu olarak. Olması gereken de bu zaten. Evet. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi ama bu bölümdeki konumuz arabaları test etmekti ya. Parçaları. Elimde iki Hypercar Legendary 7 eşit parçası var. Bu bölümde onları test edeceğim. Birkaç şeyden bahsettim. Ondan sonra sıralamayı da gösterdim. Arkadaşlar şimdi o parçaları test etmek için şöyle şuraya gidelim. Evet. Buraya gidelim. Bu parçaları test edeceğiz. İlk önce parçaları değil de İlk önce iki Bugatti'miz var. Onlara gidelim. O Bugatti'leri alalım. Çünkü Bugatti'lerin ikisi de aynı. Sadece parçaları farklı olacaktır arkadaşlar. Parçaları test edeceğiz. Bakın bu iki Bugatti var ya, ikisi de aynı. Bakın Bugatti 2017 model Carbon Edition, Bugatti 2017 model Intercepting Unit. Arabaların özellikleri aynı. 452, 452, 1638, 1638. Her şey aynı araçlarda arkadaşlar. Bir Bugatti, bunda power daha yüksekmiş. Tamam. Neyse. En iyi Bugatti de zaten oyunda buymuş. En iyi Bugatti oymuş. Şimdi bu iki arabayı test edeceğiz arkadaşlar. İlk önce top speed testi yapalım. Top speed testi yapmak için önce bir şöyle bir haritayı bir açayım bakayım. Nereden nereye gidebilirim? Tamam, orası orası. Şimdi ben biraz şu taraftan gideceğim oraya. İlk önce top speed, sonra nitro. Bakalım nitro ile ne kadar hıza ulaşacak. Üzerindeki parçaları da şimdi göstereceğim tabii. Parçaları göstermeden hareket etmem. Tamam, bu kadar yeterli. Sonra da oradan bu tarafa geliriz. Şimdi parçalarını bir göstereyim. Tabii parçaları göstermeden olmaz arkadaşlar. Bundaki parçalar bakın 7 eşit bunlar. Yani bir de içeriğine de gireyim. F9'a basıyorum. Nitro Power by 9, %9 arttırıyormuş. Bu Frantic de Nitro Power %4 while in use. Insersis ne demekse artık bilemedim. Bu Pure %9 güç. Ve bu %4 olan da uzunluk mesafesi mi yoksa daha çok götürme mesafesi mi, aracı daha yüksek hıza kadar ulaştırma mesafesi sanırım. Evet. Bu da o. Şimdi zaten şuradan da bakarsanız saat gibi işaret var. Daha uzun şey yapıyor. Daha yüksek, pardon, hız şeyi gibi bir görüntüsü var zaten parçanın o özelliğinde. Şimdi deneyelim bakalım. Hadi bakalım. Ne demeye çalıştığımı siz anlamışsınızdır. Bir de bundaki parçaları göstereyim. Bunlar da bu hafta şeye gelen, pardon, geçtiğimiz hafta Live Summit'e gelen almış olduğum 7 eşit legendary parça. Ve bunun özelliğine bakacak olursak F9'a basarak Extra Bump, yani Refresh Speed by Nitro'yu Refresh Speed by He, nitronun hızını %11 arttırıyormuş. Bu da yine aynı güç. Ve bu nitronun hızını arttırıyormuş. Çabuk dolma konusunda. İyi, güzel. O zaman uzun yarışlarda işe yarar. Hızlı hızlı basar basar nitro doldurursun. Daha iyi gidersin. Tamam. Şimdi dinliyoruz. Hadi bakalım. Altımızda zaten bu arabaydı. Bununla devam ediyoruz. Buradan durun. Orası galiba düzgün olmadı arkadaşlar. Burası galiba düzgün olmadı. Evet. Aç bakalım haritayı. Daha uzun nereye kadar gidebiliriz? Evet. Şu noktaya kadar. Buraya kadar bir gelelim. Sonrasında da buradan o tarafa gideriz. Hadi bakalım. Buradan oraya arabayı test edeceğiz. Üst hız ne olacak onu hep birlikte göreceğiz. İlk önce bir nitro ile kaldırayım biraz. Oraya gidene kadar zaten nitro dolur da. Ondan sonra da belli bir mesafeden sonra zaten tam top speed'den sonra nitro deneyeceğiz. Nitro bir daha doldu zaten. Bundaki nitro speed nitro şey değil. Nitro'nun hızlı dolman nitrosu değil. Evet. 440'a yaklaşıyoruz. 440'ı gördük. 41, 42, 43, 44, 45 nitro. 45 son. Evet. Neyi gördük? 502'yi gördük arkadaşlar. En fazla 502'yi gördük. Şimdi buradan o taraf işaretleyeceğim. Oraya gideceğim. En fazla normal top speed'i 445'i gördü. Ve nitro ile de 502'yi gördü. Nitro ile de 502'yi gördü arkadaşlar. Şimdi buradan buraya tekrardan buraya test yapıyoruz. Hay. Tamam olsun. Madem buraya geldik aracı alır onunla gideriz. Şimdi bunda da geçtiğimiz haftadaki aldığımız 7 eşit parçayla test edeceğim. Girme oraya tabii. Oraya girmeyeceksin tabii dostum. Bu tarafa. Hadi bakalım. Bak şuna bak ya. Şuna bak ya. Neler var neler ya. Hoppa. <laughs> Hadi gidiyoruz. Bak bunda nitro çabuk doluyor. Çünkü refresh speed nitro bu. Araba tam hızını alsın. Ondan sonra nitroyu basacağım. Bakacağım bununla kaçı görecek. Hadi oğlum tam hızını al çabuk. 448 mi? Oha 50'yi belki nitrosuz 50'yi görecek la. Bir de nitroya basalım.
Oo, 506'ya kadar çıktı. Demek ki bu nitro daha iyiymiş. Bu 7 eşit legendary parça daha iyiymiş. Şimdi diğer testimi de şurada yapacağım. Evet arkadaşlar, bir diğer testimi de şurada yapacağım. Yorumlarda lütfen parçalarla ilgili özellikleri, detayları da anlatırsanız sevinirim. Bahsederseniz sevinirim. Evet, yol burası. Buraya zıpla bakalım dostum. 7 eşit parça hakkında veya parçalar hakkında paylaşırsanız yorumlarda sevinirim. Şimdi geliyoruz. Tam şuradan. Bakın şuradan şu direğe vardığımda nitroya basacağım. Burada da yine nitro testi yapmış olacağız speed kamerasına. Şimdi 3, 2, 1, go! Tam direkten bastım. Full nitro. Bakalım şeyde burayı geçerken kaçı görmüş olacak. Tam da burada bitti zaten. 408. Bundaki, yani geçtiğimiz hafta aldığımız 7 eşit legendary parçadaki oradan oraya gördüğünüz o mesafedeki hız ne oldu arkadaşlar? Oradan oraya mesafedeki hız 408 oldu. Demek ki kalkıştan belli bir mesafeye tam hızı alana kadar ki bu parçaların hızı bu kadar. Şimdi diğer parçaların hızına bakacağız. Evet. Bakacağız bu arabadaki kalkıştan oraya gidene kadar ki hem nitro uzunluğu ne kadar sürecek hem de oraya kadar bizim hızımızı ne yapmış olacak bu nitro parçaları göreceğiz arkadaşlar. Evet. Mekan burası. Oraya gittiğimizde basıyoruz. Hadi gidiyoruz. Let's go. 3, 2, 1, go! Bakalım bu parçalar kaç yapacak oraya kadar? Oo, biraz daha uzun süre. Oha! Oha diyorum ya. 457 mi? Vay be. Demek ki bu parçalar arkadaşlar, pardon, daha da uzağa kadar hem daha uzun sürüyor nitro, bir tık daha uzun sürüyor ve aynı mesafede arabanın hızını 50 daha fazla arttırıyor. 50 speed daha arttırıyor bu parçalar. Demek ki belli bir düz yolda mı artık, nerede diyelim? Düz yolda değil. Kısa yerde, yani kalkıştan belli bir hıza ulaşmak için çok iyi bu parçalar. Bu parçalar kalkıştan belli bir hıza ulaşmak için, yani sıfırdan 100'e bu parçalar çok iyiymiş. Bakın sıfırdan 100'e drag yarışları için bu parçaları kullanacağız demek ki.
Evet. Drag arabası için 7 eşit bu parçadan kullanırsak mükemmel olur. Kalkıştan 100'e uçuruyor gerçekten de. 50 ne demek ki ya? Çok iyi. Evet arkadaşlar, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Burada bölümü sonlandırıyorum. Like yapıştırırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.